30 Eylül 2022 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Ekim ayında önemli değişiklikler var. Saatlik asgari ücret 10.45'ten brüt 12 avroya çıkarılacak. Minijob işlerde kazanç sınırı 450'den 520 avroya yükseltilecek. Doğalgaz faturalarında KDV indirimi geliyor. %19 olan KDV %7'ye düşürülecek ve 2024 Mart'ına kadar devam edecek. Doğalgazda ek katkı payı yürürlüğe girecekti. Ancak bu da son anda iptal edildi. Hükümet böylelikle fiyatların daha da artmasını engellemiş oldu. 1 Ekim'de yeni enfeksiyondan korunma yasası başlayacak. 2023 Nisan'a kadar yürürlükte kalacak. Bu düzenlemeye göre toplu taşımada maske mecburiyeti ülke çapında devam edecek. Otobüslerde, trenlerde, tramvaylarda FFP2 maske takılacak. 6-14 yaş arası çocuklar cerrahi maske de takabilecekler. Hastanelerde, bakım evlerinde, muayenehanelerde aynı şekilde maske zorunlu. Uçaklarda ise maske mecburiyeti kalkıyor. Geri kalan tüm yetkilerse eyaletlere devrediliyor. Vakalar artarsa eyalet hükümetleri kapalı alanlarda, hatta açık alanlarda maske mecburiyeti, kişi sayısı sınırlaması gibi önlemler alabilecekler. Kültür ve spor etkinliklerinde, restoranlarda son 3 ayda aşılanmış, iyileşmiş ya da test yaptırmış olanlar maske takmayabilecekler. Okullarda da 5. sınıftan itibaren maske mecburiyeti getirilebilecek. Ayrıca 1 Ekim'den itibaren 2 doz aşılanmış kişiler tam aşılı sayılmayacaklar. Tam aşılı sayılmak için 3. dozu yaptırmak şart. Ekim ayında emlak vergisi beyanı için süre bitiyor. Vergi beyanı 31 Ekim'e kadar tamamlanmak zorunda. Bu süre uzatılabilir tartışmalar var. Ancak şu ana kadar net bir karar alınmadı. Ehliyet sınavının soruları da değişiyor. 1 Ekim'den itibaren 52 yeni soru eklenecek. Bazı sorular çıkarılacak. 3 Ekim Doğu Almanya ile Batı Almanya'nın birleştiği gün, Alman Birliği Günü, resmi tatil. Ülke genelinde marketler kapalı. Pazartesiye denk geliyor. Alışveriş yapmak için cumartesi gününü değerlendirebilirsiniz. Ekonomi Bakanı Habeck, doğalgaz faturalarına tavan fiyat getirilmesi tasarrufu teşvik etmeli dedi. Halkı daha az doğalgaz harcamaya çağırdı. Deutschlandfunk'a konuştu. Almanya'da evler gaz tüketimini önemli ölçüde azaltmazsa kışın yeterli gazımız olmayabilir. Böyle bir risk var dedi. Hedef %20 doğal gaz tasarrufu. Maliye Bakanı Lindner de bir enerji savaşı içinde olduğumuzu söyledi. Şu anda Almanya'daki doğal gaz depolarının durumu oldukça iyi görünüyor. Doluluk oranı %91.5. Ancak havalar serinliyor, gaz akışında problem var. İnşallah bu kışı sorunsuz atlatırız. Hükümet dün 200 milyarlık yeni bir yardım paketi açıklamıştı. Birlik partileri CDU-CSU enerjide tavan fiyat uygulamasını destekledi. Ancak Vergi Mükellefleri Derneği bu paket için sözde çözüm değerlendirmesini yaptı. Elbette bu 200 milyarı da eninde sonunda biz ödeyeceğiz. Hükümet varlık vergisi konusunda adım atmaya çekiniyor. Oysa 45 kişinin serveti Almanya'da yaşayanların yarısının toplam servetine eşit bu ülkede. Bunlara ek vergi getirmek yerine yeni borç alacaklar. Bu borçları da biz ödeyeceğiz.
Almanya'da 5 milyon emekli 1000 avronun altında maaş alıyor. Bu emeklilerin %28'i yapıyor. Çoğu da kadın. Kadınlar iş hayatında ayrımcılığa uğruyor. Aynı işi bile yapsalar erkeklerden daha az maaş alıyorlar. Çocuk büyüttükleri için genelde minijob işlerde çalışmak zorunda kalabiliyorlar. Bu yüzden emeklilikte desteklenmeleri lazım. Tüm emeklilerin %13'ü ise başka bir işte çalışmak zorunda kalıyor. Bu oran 10 sene önce %7 idi. Federal İş Ajansı 1 Ocak'tan itibaren hayata geçecek olan Bürgergeld'in kademeli olarak başlatılmasını istedi. Rheinische Post'a konuşan yetkili Schönefeld, tüm düzenlemeleri yılbaşından itibaren hayata geçirecek zaman yok. Ödeneklerin artması ise çok haklı. Fiyatlar her geçen gün yükseliyor dedi. CSU lideri Markus Söder ise 10 maddelik ekonomik krizle mücadele acil eylem planını açıkladı. Nükleer santrallerin çalışma süresi uzatılsın, termik santraller artırılsın, enerjide tavan fiyat uygulansın, acil kurtarma paketleri hazırlansın dedi. Almanya tarihinin en büyük ekonomik krizine hazırlıklı olmamız gerektiğini söyledi. Nasıl olacaksak birçok şirket iflasın eşiğine gelebilir. Hiç bu kadar Almanya karşıtı bir hükümet iktidara gelmemişti diye konuştu. İşletmeler Birliği'nin yaptığı ankete katılan iki şirketten biri de enerji fiyatları nedeniyle iflas tehlikesi hissediyor. Bugün bir benzin istasyonuna uğradım. Elektrik faturası 1800'den 6000'e çıkmış. Bu insanlar bu faturaları ödemekte zorlanacaklar, işçi çıkarmayı düşünecekler, kriz daha da derinleşecek. Tuvalet kağıdı üretimi de yoğun doğal gaz kullanan sektörlerden biri. Kağıt Sanayicileri Birliği şimdiden boş raflara hazır olun dedi. Ülkede her sene 750 bin ton tuvalet kağıdı kullanılıyor. Bu da ne tuvalet kağıdıymış, bitmedi derdi gitti. Kriz beslenmeyi bile etkiledi. Halkın %42'si daha az et ve balık tükettiğini söylüyor. Ekmekler de fırınlardan ziyade süpermarketlerden alınmaya başlamış. Bu da fırınları tehlikeye atıyor. Sağlık Bakanı Lauterbach, Almanya sonbahar ve kış dalgasının içinde diye konuştu. Vakalar 100 bin bandında. Robert Koch Enstitüsü de geleneksel salgın henüz bitmedi açıklamasını yaptı. Başkan Profesör Wieler halkı önlemlere uymaya devam etmeye çağırdı. Berlin'de bir doktor yüzlerce kişiye sahte sağlık raporu verdiği suçlamasıyla mahkemeye çıkarıldı. Muayene sürelerinin kısa olmasından şüphe edilmiş. Rapor alanların çoğu öğrenciymiş. 2 seneye kadar hapis cezası alabilir. Yarın ülke genelinde sağanak yağmur bekleniyor. Sıcaklıklar 10 ila 17 derece arasında olacak. Pazar günü ise kuzey ve doğu bölgeler yağışlı. Önümüzdeki hafta doğu ve güneydoğu sağanak yağışlı, batı bölgeler güneşli olacak. Tipik Almanya havası. Rusya, Donbas bölgesinde düzenlediği referandumların ardından Ukrayna'ya ait 4 bölgeyi Rusya Federasyonu'na kattığını açıkladı. Avrupa Birliği bunu kabul etmedi. 2014'te benzer şekilde Kırım'ı işgal etmişti. Kimse bir şey dememişti. Ama Kırım sarı öküzdü. Sarı öküzü verirseniz sonuç bu olur. Kırım'ın işgaline rağmen doğalgaz boru hatları inşa etmeye devam ettiler. Şimdi de gaz kesilebilir. Tarihin en büyük krizine hazır olun diyorlar.
Tuvaletinizi banyoda yapın diyen mi ararsın? İki kişi duş alın diyen mi ararsın? Envai çeşit saçma sapan tavsiye var ama bu sorunu somut olarak şu şekilde çözeceğiz diyen tek bir siyasetçi yok. Fransa'da enflasyon %5.6, gıda fiyatlarındaki artışlar tabii çok daha yüksek. Hükümet önümüzdeki yıl 270 milyar avro yeni borç alacak. Aracıyla işe gidenlere de Fransa'da akaryakıt yardımı verilecek. Yıllık geliri 9400'ün altında olanlar 200 avro alacaklar. Avusturya'daki enflasyon %10.5, 1952'den bu yana kaydedilen en yüksek rakam oldu. Ülkede yarından itibaren karbondioksite ek vergi getiriliyor. Bu da bir depo benzinin yaklaşık 5 avro daha pahalı olması anlamına geliyor. Hollanda enflasyonda rekor kırdı, %17.1. Maliye Bakanı verileri şok edici ve korkunç olarak niteledi. Burada da enerjide tavan fiyat getirilecek. Otobüs ve tren biletlerine ise Hollanda'da zam gelecek. Biletlere %7 zam yapacak ulaştırma şirketi, çalışanların maaşlarına ise %3.8 zam yapmayı planlıyor. İngiltere'de bir yıl içinde 40 bin hemşire istifa etti. Çok stresli bir uzun çalışma saatleri, sağlık emekçilerinin kıymetini bilemedik. Salgın döneminde balkonlardan alkışlıyorduk. Salgın biraz etkisini azaltınca unuttuk gitti. İsviçre Ulusal Teknoloji Enstitüsü ise önümüzdeki 25 yılda dünya dışı bir yaşam formuyla karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek diyor. Güneş sistemi dışında binlerce gezegen var. Bunların içinden onlarcasında yaşanılabilir, olabilir, hayat olabilir. Uçsuz bucaksız bir evren. Bunu merak edeceğimiz yerde, hep birlikte dünyadaki fakirliği bitireceğimiz yerde ki bunu istesek birkaç haftada başarabilecek güçteyiz. Biz birbirimizi öldürmeyi tercih ediyoruz. Afrika'daki açlığın sona ermesi için senede 200 milyar dolar lazım. O da ilelebet değil. Bir 10 sene yatırım yapılsa yeter. Yani sadece Almanya tek başına silahlara harcadığı parayı buraya harcasa Afrika'da kimse açlıktan ölmez. Ama savaştan kar edenler de var. Yüz milyarlarca dolarlık silah satanlar var. Onlar da siyasetçilerin dostları oluyor genelde. O yüzden de çatışmalar dünyada bitmek bilmiyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngilizler Afrika'daki çöllerde mayın temizliyorlardı. Araçlardan birine büyük bir parça takıldı. Bu kadar büyük mayın olamaz dediler. Çıkarıp baktılar, büyük bir piyano. Üstelik çok değerli, antika bir piyano. İtalyan diktatör Mussolini bunu Monza Sarayı'nda görmüş, almış evine götürmüş. Sonra da Nazilerin ünlü generali Rommel'a hediye etmiş. Rommel o kadar beğenmiş ki cepheye çöle götürmüş bu piyanoyu. Savaşı kaybedeceğini anlayınca da alçıyla kaplatıp çöle kuma gömdürmüş. Savaş bitince gelirim alırım diye düşünmüş ama tabii hiçbir şey umduğu gibi gitmemiş. Savaşlarda piyanoları çöllere gömen insan keşke hırsını, kinini, nefretini, açgözlülüğünü de toprağa gömebilse. Ancak bunu toprağa girmeden önce yapabilen kişi sayısı o kadar az ki. 25 yıl içinde tespit edeceğimiz o yeni yaşam formları bizi gördüklerinde bu yüzden muhtemelen bize acıyacaklar.
Oysa o kadar kısa ki bu dünyanın hayatı. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Hiç kimsenin kalbini kırmaya, hiç kimseyi üzmeye değecek bir şey yok gerçekten. Bakın yine bir ayın sonuna geldik. Eylül bitti. Ekim ayı değişiklikleri diye haber verdik bugün. 3 ay sonra bu sene de bitecek. Bir bakmışız Almanya'da 2023'te neler değişecek diye haber veriyoruz. O yüzden yaşadığımızdan emin olduğumuz tek gün olan bugün gerçekten yaşamayı düşünmenin vaktidir. Çünkü yarına çıkacağımızın garantisi yok. Yahya Kemal günler kısaldı diyor. Kanlıca'nın ihtiyarları bir bir hatırlamakta geçen sonbaharları. Ölmek kaderde var. Bize ürküntü vermiyor. Lakin vatandan ayrılışın ızdırabı zor. Hiç dönmemek ölüm gecesinden bu sahile. Bitmez bir özleyiştir. Ölümden beter bile. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.